Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu petekleriniz artık yeterince ısınmıyorsa ve peteklerinizde termostatik vana varsa bu termostatik vanadan dolayı da petekler ısınmıyor olabilir. Bunu öğrenmenin bir yolu var. Bunu yapabilirseniz bundan mı değil mi? Boşuna başka işlerle uğraşmayın. Özellikle termostatik vana varsa ilk dikkat etmeniz gereken nokta budur. Yani hiç su gelmiyorsa bunun içinde civalar falan var. Bir mekanizma var. Isıyı algıladığı zaman sistemi açıp kapatıyor. O zamanla bozuluyor ve vanayı kapalı halde tutuyor ve su devir daimi yapmıyor. Bunu öğrenmenin yolu bunu söküp bir süre beklemeniz. Eğer halen peteğiniz soğuksa demek ki bundan değildir. Bunu öğrenme yolu bir anahtar alacaksınız. Şurayı çevireceksiniz. Şöyle gevşetiyorsunuz. Daha sonra elle çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde bakın şurada bir tane şey var. Civa bunu itiyor arkadaşlar. O da bunu itiyor. Bakın şurayı gösteriyorum. Tam aşağı iniyor. Böyle aşağı iniyor. Yukarı çıktığı zaman devre dışı kalıyor. Bu eğer böyle bir sorun yaşarsanız normal vanalarla bunu değiştirirseniz sorun çözülecektir. Umarım beğendiniz. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.